Fatih, günaydın.
Hoş geldin.
Şaşırmadın herhalde. Geleceğimi biliyordun değil mi?
Dün akşam beni öyle bir şaşırttın ki. Artık ne yapsan şaşırmam herhalde.
Öfken kolay geçmeyecek. Biliyorum.
Nur, gerçekten çalışmaya çalışıyorum.
Kapıyı iki sefer tıkladım, duymadın. İçeri girdim, fark etmedim bile. Şimdi çalışacağım mı diyorsun, buna inanayım mı?
Sana kaç defa seni kırmak istemediğimi söyleyeceğim. Ha?
Sen beni boş ver. Kardeşini kırma. Hatta artık kendini kırma.
Bak artık gerçekten ileri gidiyorsun. Fikret'le aramdakiler ne seni ne de başka birini ilgilendirir. Onu buraya hangi akla hizmet getirdin? Getirirken ne düşündün? Ne elde edeceğini sandın bilmiyorum. Ama bir kere daha söylüyorum. Çok yanlış yapıyorsun. Yapma.
Fatih, ben bu öfkeni hak edecek ne yaptım bilmiyorum. Yani anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Bak siz annenizi babanızı kaybettiniz. Şu hayatta birbirinizden başka...
Sakın! Sakın annemle babamı karıştırma. Sakın!
Ne yaptı sana? Ne yaptı sana?
Öldürdü Nur. Fikret onları öldürdü. O annemle babamı öldürdü. Eğer biraz vicdanlı, biraz merhametli bir kız olsaydı, annemle babam şu an hayatta olacaktı belki. Eğer Fikret dünyanın en bencil insanı olmasaydı, daha 17 yaşında karşısına çıkan ilk Almanla hayatını yaşamak için kaçıp gitmeseydi, annemle babam onu durdurmak için o arabaya binmeselerdi, babam direksiyon başında kahrından kalp krizi geçirmeseydi, bugün yardım etmeye çalıştığın yapayalnız adam olmayabilirdim Nur. Bu yüzden benden her şeyi iste. Ama Fikret'e, o dünyanın en bencil, en acımasız insanına kardeşim dememi isteme.